Bizi İslam ile şereflendiren gece ile gündüzün Rabbine hamdolsun. Hiçbir şeyin kendisinden gizlenemediği, kalplerdeki kelimesiz, harfsiz insan psikolojisinden haberdar olan ve bunun tecellisinde etkin olan iyilik ve kötülük seçimini insanın cüz-i iradesine bırakarak sınayan, hiçbir şeye ve hiç kimseye muhtaç olmayan Allah'a hamdolsun. Bizleri insan ruhunun temelindeki nötr olan iyilik ve kötülük yol ayrımında iyiliği seçmeye muvaffak kılan Allah'a hamdolsun. Bu iyilik ve kötülükler açılacak olursa İslam ile küfür, iman ile inkar, sıdk ile kizb, hak ile batıl, adalet ile zulm, neticelerinin de birikimi olan cennet ile cehennem gibi iki büyük hakikate dönüştüğü görülecektir. İşte bizi yarattığı iyilik ile kötülük, hayr-ı şer seçiminde bize hayra uymayı nasip eden Allah'a tekrar hamd ederiz ki, bizi büyük hayır olan İslam için mücadele eden ve karanlığın askerlerine karşı aydınlığın askerleri yapmıştır. Bizi beşer olarak insan, insanlık için hayırlı ümmet, bugünkü o dağınık, perişan ümmet içinde küfre karşı boyun bükmeyen, kıyamete kadar hak üzere galip gelecek taifeye tabi olmak gibi bir konum ve sorumluluk ile şereflendiren Allah'a ne kadar hamd etsek azdır. Allahu Teala hakimdir, her şeyin karşılığını yaratmıştır. İşlerinde israf, eksiklik, fazlalık, dağınıklık yoktur. Allah abes ile haşa iştigal etmez. Her şeyin karşılığı vardır. Mükafat ve ikab birer neticedir. Hiçbir şey bedava, maliyetsiz, külfetsiz değildir. Her şeyin bir fiyatı, maliyeti, yatırımı vardır. Elbette İslam davasını omuzlamanın da bir bedelinin olduğunu takdir edip kabul etmek lazımdır. Sorumluluğa razı olmak, hele hele talip olmak, bireysel olarak bazı şeylerden yoksun olmayı, bazı zorluklara ve zahmetlere katlanmayı beraberinde getirir. Bu zorluklar, zahmetler, mahrumiyetler sırf o sorumluluğun karşılığı, fiyatı, pahasıdır. Ayrıca o sorumluluğu icra ederken en güzel şekilde o makama layık olacak şekilde davranmak için de bir bedel ödemek gerekecektir. Ancak ondan sonradır ki Allahu Teala o sorumluluğa talip olmak için yapılan yatırımı o konuma sahip olduktan sonra en iyi şekilde temsil etmek için gösterilen çabanın zor olmasının karşılığını hem dünyada hem ahirette verir. Dünyada bir mücadelenin bina ve inşasında bir unsur olma, içinde erme, böylece gelecek nesillere güzel bir yolun miras bırakılmasının mükafatının ortağı, ahirette de Allah'ın rızasını gerektirdiklerine sahip olmak vardır.
Bize verdiği tüm nimetler, iyilikler ve güzellikler için alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Mahlukatın en şereflisi, en faziletlisi, en ekremi, alemlere rahmet olarak gönderilen muttakilerin imamı, mücahitlerin lideri Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a da selam olsun. İslam nimetinin bize kadar ulaşmasında büyük emeği geçen zulüm dünyasının adilleri, karanlık dünyanın nurları olan aline ve ashabına da salatu selam olsun. Küfrün saldırısına, parçalamasına, bölmesine maruz kalan mazlum ümmetin şehitlerine, küfrün zindanlarındaki mücahitlerine, İslam'ın ölümsüz mesajını yeryüzüne yaymak için canını vermeye hazır davetçilerine selam olsun. Allah'ım bize hakkı hak olarak göster ve hakka uymayı nasip et. Batılı da batıl olarak göster ve batıldan uzaklaşmayı bize nasip et.
Xweda kara bihafizîne. Mesela Hira mağarasında gelmiş. Dedi hatine wilo bir şekilde ki biçûk böyle bir öyle basit bir perdeyle muhafaza etmiş ki yani ondan daha zaten vakta bu kadar Teala yani xwedîtiyê etbaê dava xwe dike bi gelek tiştkê basît û biçûk yardımê wan dike. Mesela bi ankebûtin axê û veya güvercîn hêka hêlîna kevokê veyahut da bi gêrkê veyahut da bi sivrisînekê de. Mesela Nemrut meydan xwendiye gotiye ber Rabbê te derkeve me askerî xwe bişîn bikin Xwedê Teala mesela sivrisinek çıkarmış. Ordularını sivrisinekle yok etmiş. Veya mesela yani Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ı o müşriklerden o incecik böyle püfle üf desen hepsi böyle yok olacak bir şeyle olmuş. Yani demek istediğim mesela Xuda vakta hafız bike yani insanın zihnini çeler. Yani çok esbab vardır, çok yolları vardır. İşte belli mesela Peygamber Aleyhisselam ne gotiye bezane kuvvet hafıza deji yani dise saklanmış, ters istikamete gitmiş, o mağarada saklanmış, geceyi beklemiş. O vakti ketiye mağaraya jî sekiniye hatta ku di kanaata wan de, di zihniyeta wan de bêjin bê xelas bû. Yani o çok önemlidir aslında. Öyle bir siyasi teşkilat dersi vardır ki orada yani bütün dünyanın filozofları bir araya gelse onu veremez. Yani mesela yani mesela ters istikamete gidiyor, Medine'ye gidecek, tersine gidiyor o şey denizine doğru. O orada üstleniyor, mağarada gizleniyor. O izler de siliniyor, o yemek gıda mıda haberler geliyor. Mesela Mekke'den bir de haber getiriyor. O gıda geliyor ama kılıflı geliyor. Yani Mekke'den haber alıyor, o bir de orada üslenmiş artık bekliyor bir kamu oyu Mekke'de bir çiçekliğe. İşte konuşuyorlar, birisi diyor korkudu, birisi diyor bu yakınlarda da, birisi diyor her vani buraya iz sürenlerin şeyinin. Ondan sonra haber geliyor diyor artık Kanaata kesmişler, diyorlar ki kurtulduk. Biz artık ona yetişemeyiz. Gava bu bejim artık biz yetişemeyiz. Kudumu alışıyor artık sonra herkes gidiyor yani. O zaman yola çıkıyor. Yani bu şeydir yani. Yani böyle insan zihnini çelmek. Ji bo vana nizah bikin yani. Îcar em jî xwe riayet bikin yani. Allah Teala wexta ku riayeta van dikin muhafaza bikin. Fakat wexta ku riayeta van dişene kesine.
Hatta kendisinin Bediüzzaman'la alakalı bir rüyası vardı. Çok önemli bir rüya. Kendisi diyor ki ben üniversite okuduğum zaman o zaman bu kadar öyle şuurlu, tevhid ehli veya İslam hukukuna hakkıyla vakıf bir mücadele yoktu. Yani bir mücadele içerisinde, İslami bir sermaye içerisindeydi ama gerçekten alim azlığı, ilmin azlığı, daha tabiri caizse Kemalist sistemin alimleri tasfiye edip çoğunu katledip şehit etmesinden dolayı ilim insanlara az ulaşıyordu. O da diyor ki ben üniversite yıllarında ateistlerle, komünistlerle, sosyalistlerle büyük bir mücadele içerisindeydik. Muazzam diyor bir mücadele ediyorduk. Tabi bu mücadele içerisinde bazen böyle komünist, ateist insanlar diyor bize bazı kitaplar teklif ediyordu. Diyordu al bunu oku, sonra gel din konusunu konuşalım. Diyor ki bana öyle bir tane ateist diyor, bir üniversitede siyasal bilgiler fakültesinde okuduğum zaman bir ateist bir kitap verdi. Ve bu kitap diyor kafamı çok karıştırdı. Benim kalbime şüpheler koydu. İşte rahmetli amcam diyor ki ben o kitabı okudum, ondan sonra diyor aklım çok karıştı. Yani büyük böyle bir vesvese, bir düşünce bende oluştu. Bir hafta kadar sürdü ama öyle böyle değil, beni bunalıma sokacak kadar diyor beni rahatsız etmeye başladı. Ben de diyor namazlarımı kılıyorum ama sürekli namazda dua ediyorum. Diyorum ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, eğer senin davan haksa bana bir çıkış yolu göster. Beni bu sorulardan, bu kafamı kurcalayan, beynimi kemiren bu sorulardan beni kurtar, bana bir kurtuluş yolu göster. Benim hidayetimi, imanımı perçinle. Eğer davamız haksa Rabbim beni bunun üzerinde sabit kıl diye ben sürekli dua ettim. Diyor ki bir gece ben bir rüya gördüm. Rahmetli amcam anlatıyordu. Bediüzzaman Said Nursi ile alakalı. Kendisi diyor ki ben büyük bir böyle Avrupa'da yeraltı şeyleri vardır. Ne diyorlar? Lağımlar vardır. İki tarafı böyle yolu geniş böyle lağımlar var. Diyor ben bir lağımın içindeyim. Her taraf pislik içerisinde, kirli sular içerisinde diyor belime kadar içindeyim. Her taraf karanlık diyor, ben böyle bir hüzün, bir keder beni sarmış. Büyük derin bir düşünce içerisindeyim. Diyor baktım ki çok uzaktan küçük bir ışık gördüm diyor. Ben o ışığa doğru yürüdüm, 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 yürüdüm. Baktım ki 4 asker bir komutan diyor. O ışığın o çıkış noktasında bekliyorlar. Diyor ben de kafamı eğmişim, hiç onlara bakmadan yürüyorum diyor. Baktım o komutan bana elini uzattı diyor. Ben diyor elini tuttum. Baktım ki Bediüzzaman Said Nursi diyor. Demiş ki Hüseyin hele gel bakalım senin derdin nedir? Gel hele bir oturalım diyor. Beni orada bir düzlük vardı, oturttu. Sonra bana dedi ki sor, senin kafanı karıştıran, seni Allahu Teala ve İslam hakkında şüpheye sokan şeyler nelerdir diyor.
Vallahi diyor sanki böyle oturmuşuz diyor münazara eder gibi diyor benle Bediüzzaman oturduk diyor. Ben diyor soruları soruyorum. O kitaplarda kafamı karıştıran o ateist söylemleri diyor teker teker sordum. O da mükemmel cevaplar verdi. Bu diyor bir anda diyor irkildim diyor. Yani o belki diyor sanki saatlerce sürdü diyor. Sanki böyle saatlerce süren diyor bir münazarada bulunduk. Bu diyor irkildim. Baktım ter içindeyim ve sabah ezanı okunuyor. Hemen diyor kalktım diyor yıkandım, guslümü aldım. Kelime şehadetimi yeniledim. Sonra da sabah namazını kıldım. Bir de şükür namazı kıldım. Ve o zaman diyor gittim Bediüzzaman Said Nursi'nin risalelerini alıp okuma kararı aldım.